Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neslihan Köroğlu bizlerle, Foreks Haber Editörü. Sevgili Neslihan'a dönelim hemen. Neslihan selamlar, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Perihan, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Ee, sanayi üretim e, ve cari işlemler anketi sonuçlandı. Şimdi detayları senden dinleyelim istersen Neslihan.
Evet, ekonomistlerin e, Ekim ayı cari işlemler tahmini sekiz yüz milyon dolar fazla yönünde oluştu. Anketimize on bir ekonomist katılım sağladı. E, en yüksek beklentinin bir buçuk milyar dolar fazla olduğu ankette en düşük tahminin de üç yüz doksan üç milyon dolar e, fazla şeklinde oluştuğunu gözledik. E, Eylül ayında cari işlemler verisi bir nokta sekiz milyar dolar fazla seviyesinde açıklanmıştı. Bunu da hatırlatmış olalım. iki bin yirmi üç yılı genelinde ise e, cari işlemlerin kırk beş milyar dolar açık vermesi bekleniyor. Burada ise tahmin aralığı kırk milyar dolar ve elli milyar dolar açık bandında oluştu. E, geçen ay düzenlediğimiz ankette kırk altı nokta bir milyar dolar açık yönünde bir tahmin oluşmuştu. E, bu anlamda e, açık beklentisinde bir miktar gerileme olduğunu söyleyebiliriz. Ekonomistlere gelecek yıla ilişkin e, ödemeler dengesi beklentilerini de sorduk. Geçen ayki anket döneminde otuz beş milyar dolar açık olan tahminlerin e, bu ay otuz nokta iki milyar dolar açık civarında geldiğini, gerilediğini gözledik. E, ankette iki bin yirmi dört için en yüksek ekonomist beklentisinin yirmi üç nokta dört milyar dolar açık, en düşük tahminin ise otuz sekiz milyar dolar açık olduğunu söyleyebiliriz. Sanayi üretimi anketinin, anketine baktığımızda ise Ekim ayı için takvim etkisinden arındırılmış yıllık tahminin yüzde iki artışa işaret ettiğini görüyoruz. E, arındırılmamış yıllık sanayi üretimi beklentisi ise yüzde üç nokta yedi artış yönünde oluştu. dokuz ekonomist katılım sağladı sanayi üretimi anketimize. Arındırılmış veri için en yüksek ve en düşük tahminlerin yüzde üç nokta üç ve yüzde bir nokta yedi artış yönünde oluştuğunu söyleyebiliriz. E, bu arada mevsim ve takvim etkisinden arınmış aylık sanayi üretimi medyan beklentisi de yüzde sıfır nokta iki düşüş şeklinde gerçekleşti.
Hı hı. Peki diğer taraftan baktığımızda e, Neslihan, e, takvimimizde neler var? Bugün çünkü tarım dışı istihdam rakamlarına e, odaklandık e, ama neler var hem bugün hem de gelecek hafta gündemimizde?
Evet, senin de söylediğin gibi hafta boyunca Amerika'dan tarım dışı istihdam verisi beklendi. Bugün Türkiye saatiyle on altı otuzda gelecek veri. Piyasada Kasım ayı için beklenti tarım dışı istihdamda yüz doksan bin artış, işsizlik oranında ise yüzde üç nokta dokuz seviyesine bir veri açıklanması bekleniyor. Gelecek haftada piyasaları oldukça yoğun bir ekonomik takvim, takvimin beklediğini E, belirtelim. E, içeride Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi var. Merkez Bankası, e, Merkezi Yönetim Bütçe Dengesi gelecek. Moody's'in olası Türkiye raporu ile e, bütçe teklifi e, görüşmeleri ve asgari ücret görüşmeleri öne çıkıyor.
Hı hı.
Yurt dışında Amerika, İngiltere, Avrupa gibi e, büyük merkez bankaları başta olmak üzere on altı Merkez Bankası da faiz kararını açıklayacak. Foreks Haber olarak e, aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Size iyi yayınlar.
Neslihan, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Evet, Neslihan.